Bu nasıl lan Muhammed Salah bıyıklı hali çok tuhaf geldi ha. Evet, hediye yollarken başka kargo şirketiyle yollayabilirsiniz ama bana mail atmanız lazım. Şuradan gönderdik diye e, takip numarasıyla chatte birisi sormuş oluyor. Başka kargo şirketiyle gönderip bana mail adresiyle bildirebilirsiniz onu. Let's go.
Team match, let's go.
Kardeş selamünaleyküm. O niye ışınlanıyor amına koyayım?
Cover me! First point for the red team!
Dur ya. Oğlum bu ne lan, ikisi de göstermiyor. Orospu oyunu oynuyorlar şurada. Bir biri gösteriyor bir biri. Ne var amına koyayım? Tam orospu takımıyla karşı karşıyayız ha.
Expired!
Hadi orospula orospuluk. Ulan üçüncüyü de indiriyordum da. Artık canım dayanmadı kardeş. Bizim takım satıyor gibi hissediyorum da. Ne yaptın oğlum? Rezil ettin lan kendini. Bak buradan yine bir orospu geliyor bak. Çık lan.
Kill!
Çık orospu seni.
Dead!
Selam.
Expired! No mercy!
Çıkın lan çık. Çıkın lan çık. Aa nasıl ölmedi? Lan ben o kadar gurur değilsem var ya mal olurdum. Hmm. Oraya yol yapmışlar kendilerine.
Target down!
Çekil kardeş. Öf bu fena ha. Bu ne oluyor?
Abi. Abi sesim geliyor mu?
Oha, gerçek Barış.
Evet, gerçek Barış abi. Barış abi.
Barış.
La dur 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 abi.
Kill!
Abi Barış abi.
Abi Royal Pass al.
Abi ne Royal Pass'i? Sus. Oğlum o kadar şey, şey
Barış abi
Lan durun sizle mi uğraşayım şunlar?
o kadar şey yapmışız. Adamı bulmuşuz. Barış abi. Barış abi lütfen sesini aç. Barış abi.
Barış abi arkadaşlarını ekler misin?
Reloading!
Sus.
Tabi hemen hemen amına koyayım.
Target down!
Bring up voice chat. Ne konuşan karlandı.
Puf be vuramadım.
Bir baktım Barış otuz bir.
Bring up voice chat.
Siktir la, gerçek mi dedim. Amına koydum.
Bring up voice chat.
Gerçek konuşuyor. Yanına bir
Ne konuşuyorlar hiç fikrim yok ama sarıyor.
Kill!
Ne yaptım lan ben? Yine bir şeyler yaptım ama anlamadım.
The red team is unstoppable!
Barış abi. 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 Abi.
Lan bana ne sıkıyorsun amına kodum?
Abi. Abi sesini açar mısın? Abi Barış
Sikeceğim belasını.
Killing spree for the red team!
Gerçekten sikeceğim.
The blue team is about to win. Clear! Target down!
Okey. Artık öleyim. Selamünaleyküm.
Abi, abi, abi sonunda sesini açtı.
Bak yedi kere abi duydum. Niye açmadığımı anladınız mı?
Barış abi. Abi lütfen sesini aç abi. Yayın, yayında mısın? Video mu çıkartıyorsun abi? Barış abi. Abi deminden beri bas bas bağırıyorum. Kafayı yedim abi. Abi. Abi.
Killing spree for the red team!
Abi kusura bakma çaldım. Abi. Abi adam arkada abi. Barış abi sesini açar mısın? Barış abi. Abi lütfen abi. E, kayıt al, kayıt al. Çık oradan, çık oradan.
Oğlum killerimi niye çalıyorsun lan? Kayıt al mayıt al diyor, hiç uğraşamam. Abi sikeceğim şunları ya. Her seferinde birlikte dolaşır bir ikili. Bak görüyor musun? Arkadan öbürü bana sıkıyor direkt ya. Timingleri muhteşem.
Blue team victory.
Finally amına koyayım. <coughs> Paylaşma. dört vuruşundan sonra şu olur mu ya şu? Ha, yakıştı mı şimdi bu final bize? Fırlatacaktım en son kafasına atacaktım. Cici. Oy burnundan geliyordu çay lan. Ağzından burnundan gelsin be adam. Niye M'ye basıyorsam? Allah aşkına takımımdaki sesleri bir duyalım mı? Gerçi az önce duyuyorduk değil mi sesleri?
Barisbra sen misin?
Evet. Evet benim.
Team match, let's go.
Abi merhaba, ben senin hayranınım.
Merhaba. Nasılsın?
The blue team has scored for the first time!
İyiyim abi, sen nasılsın?
Çok şükür be kardeşim. Bildiğin gibi işte. Hayat. Yaşıyoruz.
Çok güzel videolar çekiyorsun.
Teşekkür ederim. Like atmayı unutma.
Atıyorum. Aboneyim, like de atıyorum.
Teşekkür ederim. Kaç yaşındasın sen?
Ben biraz küçüğüm, on beş yaşındayım.
Oo iyiymiş on beş. Daha küçük geliyor sesin. Ben de bayağı küçük sandım.
İşte o kadar değil canım. Abimin hesabı bu ama oynuyorum.
Hadi bakalım. Abin, abinin hesabında çok rank düşürme.
Sen kadar da olmasa.
<laughs>
<laughs> Kızıyor bu arada bir zaten.
Adı ne abinin?
Expired!
Ömer.
Ömer. Senin adın ne?
O da seni çok seviyor aslında. Ayşe benimki. Aslında o tanıştırdı beni
Target down!
Aa.
seninle.
Ayşe abinin alnından öpüyorum e, beni izlettiği için sana.
Evet. <laughs>
Oğlum kız diye sesi ince geliyormuş lan.
O duysa şu an çıldırır zaten.
Dead! Target down! Clear! No mercy! Killing spree for the blue team! Clear! Reloading!
Aga be, kaçamadım daha fazla. <coughs> Aga. Ayşe sal da kill alalım ya.
Barış abi, şimdi abim geldi, seninle konuşmak istiyor, veriyorum.
Cover me!
Telefon mu lan bu? İnanmaz.
The blue team is about to win!
Hello. Allah. Sevgilim yeminliyim. Sana ben tövbeliyim. Deli gibi istersem de. Kardeş gitme. Kardeş gitme kardeş.
Nice shot!
Aha revolver sıçtık. İkinci korkulu rüyamdan bahsetmiş miydim? İkincisi de revolver.
Barış abi merhaba.
Killed!
Neyse ki revolver'ı çok rahat geçtik. Aşkına inanmış.
Target down!
Arbalet isteyen var mı? Tamam yokmuş tamam.
Ben olsam yerdim onu.
Reloading! Cover me!
Ne yapıyorsun lan?
Reloading!
Oğlum bu arbelat yiyip yiyip ölmüyor.
Cover me! Dead!
Aga be. Hello. Kardeş ne yapıyorsun orada kardeş? Kardeş buradayız.
Blue team victory.
Vallahi Barış Brian oynuyor.
Aşkına inanmış.